Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skyblock oynuyoruz. Skywars oynuyoruz. Video like atıp bildirim zilini açarsanız sevinirim. Bu kadar. Abi önceki videoda delirmiştim. Hala delireceğim galiba lan. Orada hiçbir şey yokmuş. Bu videoda kesin deliririm. Bu kadar kötü bir Skywars oyuncusu olarak özür diliyorum sizden. Abi. Tamam. Seti hemen giy. Abi bu sefer ben saldırmaya gideceğim. Bu sefer ben saldıracağım. T N T'mi al. Yemeğe şu an gerek yok. Lavı şöyle al. Suyu şöyle al. Tamamdır herhalde ya. Tam şu da şöyle dursun. Tamam mı? Hadi gidiyoruz lan. Hadi gidelim. Yanımda adam var ama A F K galiba. Miranmo. Baksanıza şurada ismi görünüyor. Abi orada bekliyor galiba. Lan, lan uçuyor uçuyor. Uçuyor. Adamlara gelen şeylere bak. Elmas kılıç. Adamlar direkt ortaya gidiyor abi. O yüzden direkt set çekip iyi oynuyorlar. Ben de blok alıp direkt ortaya gideceğim o zaman. Hadi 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 hadi. İyi, iyi taktik herhalde. İnşallah yani iyi taktiktir. Hızlı seri. Blok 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 blok. Hop. Lan oğlum blok istiyorum blok. Abi blok istesem blok çık. Blok istemesem blok çıkar. Ben bir daha oynamasam. Burada bak. Şu chest'teki daha güzel galiba. Direkt ona gideceğim. Şuradaki şeyi alayım. Hadi abi ya. altı kişiyiz. Biraz gelin abi. Hadi ya. Tamam. Oldu. Hadi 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 hadi. Hadi. Hop bak. Hop hop. Tamam direkt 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 yardır yar. Lan ne ara?
Saçma sapan şeyler almayacağım. İşime yarayacak. Lazım olan şeyleri alacağım ve blok. Adam gelebilir. Bu chest'i yine açamıyorum. Pingim altı yüz kırka çıktı bir anda. Şaka mısın ya? Oy. Adam gelmesin. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi, hadi. Hop. Hop hop. Hop. Bunu da attım kendime. Vallahi billahi artık yardıracağım. Yes. Abi vallahi ya. Bak artık videolarda abi vallahi demekten bıktım. Shorts'ta da yeni videolar atacağım arkadaşlar artık. Yeni videolar atıyordum ama sev arıyorum. Kardeşim ben varım. Ne diyorsun aga? Ömer Baba çıldırdı. Ortaya gidemiyor. O hemen oraya gidemiyorum zaten. O yüzden boşuna uğraşmayacağım. Adamlar uçuyor. Hadi hadi öldü. Yes yes. İlk defa birini öldürdüm Skywars'ta. Abi proyum ya. Abi benim kadar, benim kadar pro görülmedi. Benim kadar pro görülmedi. Proyum abi. Pro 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 ya pro ya pro ya. Benim kadar pro gördünüz mü abi? İlk defa adam öldürdüm. Lazım bir şey de yok. Tamam. Buradaki chest kırılmış. Meran. Abi T N T lazım bana. Anca T N T ile öldürürüm birilerini. Abi vallahi vurmaktan korkuyorum. T N T attım anca öldürdüm. Şunun içinde hiçbir şeyim yok. Var. Adam gelmiyor değil mi? Meranma. Asetera. Meran mor. Koş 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 koş. Şunun chestlerine bakacağım. Aha T N T. Bir tane daha T N T. Oy. Vallahi billahi maşallah.
Bak. Bak. Koş koş koş. Vallahi kaç, vallahi kaç, vallahi kaç. Al şunları, al şunları. Hadi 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 hadi. Geliyor mu, geliyor mu, geliyor mu? Geliyor. Hop. Hop. Hayır hayır. Hop hop hop. Abi kendimi yaktım. Kendimi yaktım. Ya. Son kişiymişim abi. G G yazdı ya. Abi Sefa Osman T R'nin niye sandıkları şanslı olacak? Niye bizimkiler değildi? Sefa Osman mıdır nedir onunki öyle? Ha? Oyun. Bak beni deli et. Ne kadar boş yapıyorum ya. Bir gelmesin de abi vallahi korkuyorum. Adam aşağı düştü. Buraya geleceğim derken aşağı düştü. Mal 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 mal. Hop. Meranmo Afeneta Izadoyu Seranmo Eranmo. Abi bloğum yok ya. Bloğum yok. Hızlıca blok. Zırh. Hemen bir zırh çekelim mi? Tamam. Bloğum azdı. Şunu al. Hop bir de bunu. Tamam. Şunu koy. Bir de bunu koy. Hop dedik. Tamam. Attım attım attım. Abi vallahi çok kötüyüm ya. Ağır otizm içerir. Direkt ortaya mı gitsem? Abi yine internet sorun diyor ya. Bunu halledemiyor muyum? İnternetim de tamamen çekiyor bu arada. Lan Abi böyle yapsam acaba oyunu kazanır mı? Düzelmiyor bu. Ha, düzeldi. Abi düzeleceğin şeye bak ya. Zamana bak. Meran mor mor hastete. Hop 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 hop. Abi kendim öldüm, adam ölmedi ya. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, mutlu kalın. Videolara gidip bildirim zilini açmayı unutmayın. Bay bay.